Hayır efendim. Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Nasıl? on altı yaşında olduğun için olabilir mi küçük hanım? Ceren, tepemin tasını arttırma bak, işin başımdan aşkın zaten. Tamam hadi. Hadi güle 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 güle. Of. Allah Allah. Emrimde yirmi tabur asker var. Sorun yaşamıyorum. Şu kızla baş edemiyorum ya. Bu ne ergenlikmiş arkadaş. Ne zaman bitecek bu?
Kızınız mı komutanım? Zor bir dönem olmalı.
Sorma ya. Dün akşam eve gittim. Dilinde bu demir leblebi gibi bir şey. Piercing midir, piercing midir? Ondan taktırmış. Ya kan beynime sıçrattı. Hayır onu geçti, tiyatro okuyacağım diyor. Oku. Ya oku da önce şu liseyi bir bitir. Matematik soruyorsun, ortada bir şey yok. Edebiyat desen yok. Her hafta başka bir şey.
Zor olmalı komutanım.
Neyse. Bizim derdimiz bitmez. Senden ne haber? Bu elebaşından bir şey çıktı mı?
Hayır komutanım. Muhtemelen sorgu eğitimi almış. Yani zaten kanuni olarak kapsamlı bir sorgulama da yapamıyoruz. Önceki silahlı eylemleriyle ilgili birkaç bir şey söyledi. Ama hepsi bildiğimiz şeylerdi zaten.
Ne zaman naklediliyor?
Yarın sabah için planladık komutanım. Emniyet Müdürlüğü'nden özel bir ekip gelecek.
İyi yapmışsın. Bunun dirisi para etmez. Ölünce hesap sorarlar. İyisin biz bir an önce nakledelim, bitsin o iş. Kahve içelim. Oğlum bir bakın bakayım.
Emret komutanım.
Yavrum bize iki orta kahve.
Emredersiniz komutanım.
Rahat. Hazır ol. Kayıt. Kılıç Timi, üst subay, beş as subayla emir ve görüşlerinizle hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim yüzbaşım.
Sağ ol.
Yerine geçebilirsin.
İleri bak.
Arkadaşlar, Mehmetçiklere yönelik son günlerde artan saldırılardan sonra Kılıç Timi düzenlediği son derece başarılı bir operasyonla saldırıların faillerini ölü ya da diri ele geçirerek Mehmetçiklerin kanının yerde kalmayacağını kısa zamanda herkese göstermiştir. Kuşkusuz bu acımızı hafifletmeyecek. Ancak bu olaydan herkesin, her komutanın, her askeri birimin, her birliğin çıkarması gereken dersler vardır. Şunu unutmamalıyız ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli, en değerli varlığı bağrından çıktığı Türk milletinin ona emanet ettiği evlatlarıdır. Mehmetçiktir. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacak.
Dünya üzerinde hiç kimse, hiçbir şer odağı, hiçbir namussuz zihin onun canına kastetmeyi aklından bile geçirmemeli. Buna cüret ederse verilecek en şiddetli karşılığı göze almalı. Şehitlerimizi bir kez daha saygıyla, minnetle ve rahmetle yad ediyor. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Sol! Ayhan Üsteğmen'le görüştün mü?
Evet komutanım.
Onunla ilgilenin yüzbaşım. Psikolojisi harap olmuş durumda. Aslan gibi bir askerimizi daha kaybetmeyelim.
Emredersiniz.
O nasıldı?
Kırlangıç Paşa mı komutanım? Gayet iyi gördüm, hatta müthişti.
Sabahleyin Handan Hanım aradı. Çarpıntısı varmış. Kaçak kahve içtiğinden şüpheleniyor. Sen bir şey biliyor olamazsın değil mi?
Yani komutanım.
Al işte. Kırlangıca gönderdiğim adama bak.